Şimdi esnek çalışma özellikle bu pandemi döneminde hayatımıza girdi. Gayet de güzel oldu. Oldu yani, olması gerektiği zaman bir şekilde hayat devam etti. Ve milyonlarca insan e, evden çalıştılar. İşte o Zoom toplantıları, online toplantılar e, ve e, bu şekilde bambaşka bir hayat tarzıyla hem uzaktan hem de hibrit dediğimiz, yani mesela haftanın üç günü iş yerinden, iki günü, üç günü evden şeklinde halen de devam ediyor bu, bu arada ülkemizde. Ama genel olarak baktığımız zaman e, Türkiye çok çalışıyor. Yani biz çok çalışıyoruz. Saat olarak, saat bazında Avrupa ülkeleri içinde baktığımız zaman en çok çalışan ülke, birazdan tabloya da bakacağız, Türkiye yaklaşık kırk beş saat haftada. Dünyada da O E C D'ye baktığımız zaman yine e, Türkiye'miz ikinci sırada yer alıyor çok çalışma anlamında. Şimdi TÜİK'in bir araştırması zaten bu. E, haftalık çalışma süresi kırk dört nokta iki saat ortalama. Türkiye'de durum bu. Ortalama süre. Dolayısıyla daha üstü de var. Yani bir sayının ortalamada kırk dört olması demek otuz çalışan, otuz beş çalışan da var, kırk çalışan da var, yetmiş çalışan da var. Dolayısıyla kırk dört nokta ikiyi bulması da e, bu matematiksel olarak epey yüksek. E, Avrupa Birliği'nin ortalamasının otuz yedi buçuk saat olduğuna bakarsak e, Avrupalılar bir yarım gün ortalama olarak bizden daha az çalışıyorlar. İrlanda, İspanya, İngiltere'nin ardından Almanya'da dört günlük bu çalışma haftasını e, test etmeye başladı. Bakın şöyle bir bakalım. Belçika Şubat iki bin yirmi ikide dört günlük çalışmaya, yani değil ki çok çalışma, kırk beş saat çalışma, normal beş günü bile çalışmıyorlar ki insanlar biraz da kendilerine, çocuklarına, ailelerine, hobilerine zaman ayırsınlar. İşlerini güçlerini halletsinler. İşlerine de biraz daha, yani iş yerlerine biraz daha özleyerek gelsinler. Ee, yine Birleşik Arap Emirlikleri'nde de bu yönde bir çalışma var. iki bin yirmi üç Temmuz'da başlamıştı. İzlanda e, dört günlük çalışma haftasına tabi çalışan sayısı dünyanın neredeyse geri kalanından daha fazlaymış. İzlanda tabii bambaşka bir yapı. Fransa'da da yasal olarak uygulanmıyor ama özel şirketler bu konuyu gündeme almış durumdalar ve kendi inisiyatifleriyle çalışanlarını dört gün, yani üç gün tatil, altyazımızda da yazdığı gibi dört gün tatil dönemine başlattılar. Şimdi Türk İş Kanunu uyarınca Türkiye'de normal çalışma süresi haftada kırk beş saat. Ortalama kırk dört nokta iki, tekrar söyleyelim. Hani orta, kırk beş saatmiş, kırk dört saat çalışıyoruz değil. Az çalışanlarla beraber çokları e, toplayıp çıkarıp böldüğümüz zaman kırk dört nokta iki yüksek. Avrupa'nın da en yükseği, O E C D'de ikinciyiz. E, bu arada eski Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, e, işte AK Parti'nin seçim beyannamesinde de vardı. Haberde de aktardık. Bu sürenin düzenlenmesi gerektiğini söylemişti. Ve bu konu bu konuyu tartışmaya açmıştı. Çalışma süresini, haftalık kırk beş saat olan çalışma süresini. E, ücretlere de bakacağız ama onun dışında şöyle demişti bakan ki bu anlayış devam ediyor. Çalışma hayatımızı modernize ederek çalışma sürelerinin yeniden daha insani şartlarda emeğin verimliliğini Birim verimliliğini arttırarak yeniden düzenlemek durumundayız şeklinde bir açıklaması vardı. Ki e, bu çerçevede Aralık ayı itibariyle Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda bu konuda bir e, proje diyelim ya da bir çalışma üzerine yoğunlaştığını, yeni bir düzenleme üzerine tartıştığını biliyoruz. Hibrit çalışma, esnek çalışma, Cevdet Yılmaz az önce aktardı. Esnek çalışma, hibrit yani bazen evden, bazen iş yerinden ve uzaktan çalışma sistemiyle beraber. Çünkü şunun altı çiziliyor. Pandemiyle beraber bambaşka bir hayat, iş hayatı mümkünmüş. Hayat da mümkünmüş, onu da gördük. İş hayatı da mümkünmüş. Şimdi gelelim bir de asgari ücret. Tam bu hafta içinde işte yine hafta başında daha doğrusu toplandılar ve artık önümüzdeki hafta, son iki hafta açıklanmasını bekliyoruz asgari ücretin. Şimdi Türkiye'de asgari ücret ve civarında maaş alanların oranı iş gücünün yarısına yakın. Şimdi başka bir konuya geçtik aslında ama çalışma saatleriyle de bir şekilde ilgili. E, asgari ücrette toplanma var Türkiye'de. Yani asgari ücret şimdi on altı bin on yedi bin lira olacak deniyor. E, genel olarak da bunun civarında maaş alanlar on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir e, yani yükseldiği zaman için şu an için işte on birin üzeri on beşe kadar iş gücünün yarısı neredeyse asgari ücret ve civarı alıyor. İspanya ve Belçika'da asgari ücretlilerin oranı yüzde birin altında. Yani neredeyse yüzde kırk, yüzde elli iken yüzde bir altında. Bu da önemli bir konu. Gelir bölüşümü ve e, satın alma anlamında, satın alma gücü anlamında. Türkiye'deki asgari ücret bu arada üç yüz altmış üç euro ile Avrupa ülkeleri arasında en düşüklerde dördüncü sırada. E, onunla ilgili de notlarımız vardı, ona da bakacağım. Bizden düşük olan e, başka ülkeler de var. Neyse, dördüncü sırada. En az çalışan Hollandalılar bu arada. Şimdi bakacağız tekrar kim ne kadar çalışıyor. bin dokuz yüz doksan beş yaklaşık iki bin euro asgari ücret alıyorlar. En yüksek asgari ücreti alan da e, Avrupa ülkeleri içinde Avrupa'nın en küçük ülkelerinden olan Lüksemburg. Evet, en çok çalışan on ülke. Türkiye kırk dört nokta iki iken Avrupa'da Sırbistan kırk üç nokta üç, Yunanistan kırk bir saat, Polonya kırk saat, Bulgaristan Avrupa Birliği'nin yeni üyeleri, yani daha sonraki üyeleri diyelim, biraz daha eski Doğu bloku ülkeleri, Yunanistan, Portekiz yaklaşık kırk, Çekya aynı şekilde, Hırvatistan, Slovenya. Ama bildiğimiz anlamda hani işte Batı ülkeleri, işte Almanya, Fransa, onlar daha az çalışanlar içindeler. Hollanda'da otuz üç nokta iki saat. otuz üç nokta iki saat, şimdi matematiği iyi olan otuz beş saat olsa, altı kere beş kere yedi otuz beş. beş gün yedişer saatte çalışsa yedi saat bile değil. Yani beş gün olsa altı saat, otuz beş buçuk saat. Günde beş buçuk saat mi çalışıyorlar? altı saat, beş kere altı, altı buçuk saat çalışıyorlar Hollanda. Almanya hemen hemen işte günde altı yedi saat. Danimarka, Norveç, İsviçre en az çalışan ülkeler. Yani az çalışmak derken işten kaçmak anlamında değil. Sayın Cevdet Yılmaz'ın da aktardığı gibi, Vedat Bilgin'in de aktardığı gibi, şu anda Çalışma Bakanlığı'nda da konuşulduğu gibi, dünyada da halen tartışıldığı gibi daha verimli, insanları bıktırmadan, sisteme daha doğru katkıda bulunmalarını sağlamak için yapılan bir takım çalışmalar var. Ülkemiz de buraya doğru gidiyor. Evet.